Hatay'ın İskenderun ilçesinde Kaymakam İskender Yönden, İlçe Milli Eğitim Müdürü Kemal Köseoğlu ve eğitimcilerin katılımıyla İnönü Ortaokulu'nda bayrak töreni eşliğinde İstiklal Marşımız okundu. Milli Eğitim Bakanlığı pandemi dolayısıyla okullarda uzun süredir düzenlenemeyen bayrak törenini 11 Ocak 2021 Pazartesi günü eş zamanlı olarak 81 ildeki tüm okullarda bayrak töreni olarak gerçekleştirdi.
Hanımefendi yoğunluğu çoğunluktaymış maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür.